Ne yani, şimdi gerçekten Zorba'nın kim olduğunu bilmiyor musunuz? Ben ne bileyim, biliyorsunuzdur diye tahmin etmişim dostum. Çok tuhaf. Yani oysa ki çok da bilinesi bir adam bu Zorba. Ne yapacağız? Bir dakika. Bu <laughs> santurun sesini duyuyor musunuz? Onu da mı duymuyorsunuz? Gerçekten çok tuhaf. Ne yapalım? Ben anlatacağım Zorba'yı size. Zorba kırmızıdır, Zorba yeşildir, mavidir, sarıdır, turuncudur. Zorba beyazdır, Zorba siyahtır. Yok, hayır. Zorba yeryüzündeki tüm renklerle savaşmış, onlarla her yerine boyadıktan sonra renksiz olmayı tercih etmiştir. İnsanlığın saf bir barışına inanan, doğmalardan ve kofluktan uzak durmaya çalışan bir karakterdir. Zorba belki de yazarı Nikos Kazancakis tarafından bir yüzyılın ilk yarısında iki büyük savaş görmüş insanlığa o yüzyılın hemen ikinci yarısında bir rehber oluşturabilecek bir karakterdir.
İnsan canavardır. Büyük canavar. Zatın bunu bilmiyor. Bütün işlerin yolunda gitmiş ama bir de bana sor. Canavar diyorum sana. Ona kötülük mü ettin? Senden çekinir ve titrer. İyilik mi yaptın? Gözlerini oyar. Aradaki uzaklığı koru patron. İnsanlara umut verme. Hepimizin eşit olduğumuzu, hepimizin eşit haklara sahip bulunduğumuzu söyleme. Çünkü hemen senin hakkını çiğner, elinden ekmeğini kapar, açlıktan gebermeye bırakırlar seni. Ben senin iyiliğini isterim. Aradaki uzaklığı koru patron.
Hikayemiz ismi belli olmayan bir anlatıcı tarafından biz okurlara aktarılır. Bu anlatıcı aynı zamanda romanın baş kahramanlarından biridir. Yaşamında yeni bir yol açabilmek için Girit'e yolculuk etmek ister anlatıcımız. Burada linyit işiyle uğraşacaktır. Fakat yolculuğu sırasında tanıştığı bir adam olan Zorba ile karşılaşmasıyla karakterimizin yaşamında yeni bir boyut, yeni bir yol açılır.
You are traveling.
Puerto, with your permission.
Biz okuyucular bu iki karakterin Girit'e varmasından itibaren başına gelen bir takım olaylara tanık oluruz ve bunlar bizim için çok büyük bir önem oluşturmaz çünkü romanın çok güçlü bir kurgu yapısı yoktur ve aynı zamanda anlatmak istediği şey de bu değildir. Roman, Zorba adında bir karakteri, insanlık için oluşmuş çok başka bir insanı bizlere anlatmak istemektedir ve biz anlatıcı gözünden sürekli olarak Zorba'yı anlamaya çalışır, onun kim olduğunu tespit etmeye çalışırız. Zorba adındaki bu tuhaf adamın iletişimi oldukça ilginçtir çünkü anlatmak istediklerini bazen kelimelerle, bazen raks ederek, bazense santuruyla anlatmaktadır. Birçok coğrafyaya ve kültüre tanık olmuş olan Zorba, aynı zamanda insan ruhunun ve yeryüzünün bir gezginidir. Onun tecrübeleri ve söyledikleri en başta romanımızın anlatıcısını ve sonra da bizlerin dikkatini çeker. Çünkü bu adam yaşama karşı çok başka, çok alışılagelmemiş bir açıdan bakmaya çalışmaktadır.
Konuşmuyordum. Zorba'nın haklı olduğunu biliyordum. Biliyordum ama cesaretim yoktu. Hayatım yanlış yola sapmıştı. İnsanlarla olan ilişkilerimi bir iç konuşma haline sokmuştum. O kadar düşmüştüm ki bir kadına aşık olmayla kitap okuma arasında seçim yapmam gerekse kitabı seçerdim.
Bizler Zorba'yı tanıdıkça onun bir yaşam rehberi, bir kılavuzu olabileceğine olan inancımız şiddetle yükselirken Zorba'nın özünde böyle bir gayesi yoktur. Çünkü ne yaşama ne de insanlara dair söylediği şeyler onun nihai fikirlerini oluşturmaz. Çünkü sürekli olarak bunları sorgular ve doğruluğunu anlamaya çalışır. Yaşı çok ilerlemiş olmasına rağmen bunu yaşamı boyunca yapmıştır. Zorba yaşama dair bakış açısını daha pratik, daha tecrübesel bir pencereden sunarken anlatıcımız daha teorik ve düşsel bir formatta okuyucuya bunları sunar ve bu yüzden Zorba sık sık bir olaylardan bahsettikten sonra bunlar senin kitabında ne açıdan değerlendiriliyor, senin kitabında bunlar hakkında ne deniliyor şeklinde sorular sorar. Fakat bunları küçümsemek için sormaz çünkü orada ne yazdığını merak etmektedir. Kendisi bunların yaşamın anlamını keşfetmeye çalışmaktadır hala. Zorba, yaşamdaki olgu ve olaylara karşı düşüncelerini bizlere sunarken baktığı pencere daha tecrübeye, yaşanmışlığa dayalı, daha pratik bir penceredir. Anlatıcımızınsa bu yorumları getirirken kullandığı pencere daha teorik ve düşsel bir bakış açısıdır. Zorba'ya göre yaşam kitaplardan öğrenilebilecek bir şey değildir. Bizzat içinde bulunarak onu yaşayarak öğrenebileceğimiz bir şeydir.
Do you know how old I am? Never mind, that's a secret. But I have got to go fast.
You know, they say that age kills the fire inside of a man, that he hears death coming. He opens the door and says, "Come in, give me rest." That is a pack of old damn lies. I've got enough fight in me to devour the world. So I fight.
Zorba bazen taşların, çiçeklerin ne diyeceğini merak edecek kadar ilginç bir karaktere dönüşür.
Patron, taşların, çiçeklerin, yağmurun söylediklerini bir bilseydik. Belki bağırıyorlardır. Bağırıyorlardır, bize de işitmiyoruzdur. Na işte, tıpkı bağırdığımız halde onların da bizi duymadığı gibi. Dünyanın kulakları ne zaman açılacak patron? Ne zaman gözlerimiz açılacak da göreceğiz? Taşlar, çiçekler, yağmur ve insanlar. Kucaklarımız ne zaman açılıp birbirimize sarılacağız? Sen ne dersin patron? Bu konuda kitaplar ne söylüyor?
Zorba bazen bir konu hakkında başka bir şey söylerken başka bir zaman bambaşka bir şey söyleyebilir. Bunu bir tutarsızlıkla değil, yaşamın kendi düşüncelerine sığmayacak kadar zengin ve karmaşık olduğunu bilerek yapar. Onun yaşama karşı anlam arayışı hiçbir zaman son bulmayacak bir yolculuktur. Zorba romanı edebi anlamda tepe bir noktada durmasa da Zorba karakteri insanlık için önemli bir yerde duruyor. Bizler bakış açılarımızın içerisine Zorba'nın bakış açısını katarak onu zenginleştirebilme şansına sahibiz.
Together. Let's go. Hop!
Hiçbir şey ummuyorum. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Özgürüm.
İki keklik bir kayada ötüyor. Ötme de keklik derdini bana yetiyor, aman aman yetiyor.